Merhaba arkadaşlar. Yeni bir plaj tanıtım videosuyla bir aradayız. Google haritalarda Side Halk Plajı olarak işaretlenmiş bölgeye geldik. Burayı gelmek için Süral Resort'la Moon Beach Grill'in arasındaki yoldan aşağı doğru devam edeceğiz. Ben önceden bir inceleme yaptım. Burada da tıpkı bir önceki videomda olduğu gibi Antalya Büyükşehir Belediyesi ücretsiz halk plajı videosunda olduğu gibi şezlong, şemsiye, soyunma kabini herhangi bir imkan yok. İşte yol kenarında şöyle park alanları var. Buradan sonra plajı kısaca tanıtıp videomu bitireceğim. Süral Resort Otel'in kendi sosyal tesisleri. Bunlardan faydalanıp faydalanamayacağınızı bilmiyorum. Sağ tarafta da Moon Beach Grill'in kendi otoparkı var. Tabi burada ücret kabili yiyip içebilirsiniz. Onda yine sıkıntı olmayacak. Side Oteller bölgesinde otellerin önünden bir yürüyüş yolu yapılmış. O buradan bu şekilde devam ediyor. Hava kararmadan videoyu bitirmeye çalışacağım. Burada Akdeniz'in nefis mükemmel maviliği ve dalgalarını görüyorsunuz. Plaja göre sol taraftaki şezlonglar ve şemsiyeler Süral Resort'a ait. Plaja göre sağ taraftaki şezlong ve şemsiyeler de az önceki beach'e ait. Onun için tekrar söylüyorum, burada herhangi bir şezlong, şemsiye, soyunma kabini imkanı yok. Ama kumsalı tek başına yeterli. Şu can kurtaran kulesinden diğer şezlong ve şemsiyelerin olduğu bölüme kadar şu ara halk plajı. Bu kum Süral Beach'in araçları tarafından düzleştirilmiş. Şurada bir Baywater Sport denen bir su sporları tesisi var. Bu paraşütleri kiralayan firma. Burada isterseniz eğlenebilirsiniz. Oradan paraşüt kiralamak tamamen sizin cebinizin durumuna bağlı olan bir şey. Bu plaj da Side genelinde olduğu gibi dibi tamamen kum.
Burada plaj ayakkabısı giymenize gerek yok. Şu anda akşam üzeri olduğu için biraz dalgalı ama sakin olduğu zaman da tadından yenmez bir plaj. Gayet güzel. Bu tanıtım videomun da sonuna geldik. Videolarımı beğenmeyi, bildirimlerin tamamını almak için çana tıklamayı ve bu güzellikleri merak eden ve görmek isteyen, bu plajlarla ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hepinize şimdiden iyi tatiller.